Ali Mahir.
Ha.
Bu Çingene Murat'tan futbolcuların numaralarını nasıl alacağız?
Para istiyor.
Para istiyor işte, para yok. Ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Kimse yokken gece gireceğiz, o gösterdiği kataloğu çalacağız.
Allah kusura bakma Ercüment. Ben Hasan Kabze'ye ulaşacağım diye bu genç yaşımda vurulamam.
Bu çocuğu öyle parası olmayan kulüplere götüremeyiz, hiç ederler.
Bak ne yapalım biliyor musun? Bu Alex'in numarası da var dedi ya, onu alalım. Alex'e Zeynep'in videolarını yollayalım.
Güzel, evet.
Diyelim ki bu videoları sayfanda yayınla. Sana Zeynep'in ilk transferinde yüzde beş pay diyelim.
Çok güzel gidiyorsun, devam et.
Ha, burada da Alex'in veliahtı Türk kökenli Brezilyalı futbolcu diye servis edelim.
Olmaz.
Niye?
Türk kökenli Brezilya futbolcuyu kabul etmiyorum. Bu çocuk tamamıyla bizim çocuğumuz.
Dışarıdan gelen daha değerli oluyor ya.
Güzel kardeşim benim.
Hı.
Bizim derdimiz sadece para değil. Diyorsun oğlum bak ben olamadım. Şuramda kaldı lan benim. En azından böyle genç yetenekli adamların menajerliğini yapalım ki futbol dünyası bize öyle konuşsun.
Bak Zeynep, bu eşek menajeri ama en iyi döneminde tam yıldız olacakken gitti rakip savunmanın neyi?
Kolunu ver. Kolunu ver, sol kolunu ver. Orayı yakmıyorsun, bir saattir izliyorum.
O rakip savunmanın yavaş şeyine, göğsüne kafa attı. Sonra ne oldu? İkilme. O senin baban, baban.
Yok kafayı boşaltmadım ben. Babanı dövemezsin sonuçta.
Abi çocuğun kafasını yedi ya. İş bul çalış, iş bul çalış. Ya bırak.
Selamünaleyküm beyler.
Aleyküm.